Burkay Öztürk kanalından herkese merhabalar. Esra Erol'da bildiğiniz üzere Salih Mevla ve Nilüfer üçlüsü Cuma günü itibariyle yayında görmemeye başladık. Konu henüz kapanmış değil fakat artık yayına çıkarılmayacaklar. Son geldiği programdan sonra Hayriye teyze memleketine gitti. Nilüfer kendi yoluna bakmıştı. Salih ile Mevla'nın da gerçek yüzünü ortaya çıkmasının ardından aldıkları yardım parasının miktarda hesaplanıp kendilerinden geri alınacaktır. Teyzenin onları ifşaladığı gün aslında oraya farklı bir amaçla gittikleri öğrenildi. Mevla ile Salih için gereken tüm işlemlerde devam edecektir. Salih ile Mevla Kaya aslında gayet güzel giden bir evlilikleri ve birbirlerini de gerçekten çok sevdiğini öğrendik. Esra Erol ikilinin teyzesiyle yayın dışı görüştü ve haklarında çıkan örgüt üyesi iddiaların araştırıldı ve böyle bir durumun olmadığını çıktı ama ne olursa olsun o video görüntülerinin ardından Salih ile Mevla tüm Türkiye'nin gözünde dolandırıcı duruma düştüler. Onlara yapılan para yardımları geri alındıktan sonra geri sahiplerine verilecektir. Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Haberimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.